Gayet güzel, lezzetli, tadında. Ücret olarak da gayet iyi. Teşekkür ederiz başkanımıza bu konudan dolayı da.
İşçileri, memurlarını düşündüğü için çok teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bize büyük bir iyilik yapmıştır.
Belediyemizde bu fiyata bu kadar kaliteli ve sağlıklı yemek yediğimiz için gerçekten emeği olan herkese çok teşekkür ederiz.
11 senedir ben burada çalışıyorum. Kültür Müdürlüğü personeliyim. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Kaliteli hizmet, uygun fiyat.